Herkese merhaba arkadaşlar. Ludus'un final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar finale özel benim hanıma bir şiirle başlamak istiyorum. <clears throat> Altı bölüm oldu tanışalı. Vermedin diye tartışalı. Artık bu hasret son bulmalı. Yatakta birlikte hoplaşmalı. <laughs> Seni seviyorum ulan kadın, anlamıyor musun? Belki yirmi beş, otuz hatta kırk kere aldatmış olabilirim. Ama en sonunda yine senin yanına gelir, senin suratına bakar. Seni severim, anladın mı? Bu arada bu cinsi sapık Ludus komutanı niye sürekli benim hanımın yanına geliyor? Siktir git lan! Askerler beni dinleyin. Sayın e, Şakta Şaktaşak. Evet, antrenman yapıyoruz abicim. Hadi dinlenmek haram. Savunma öğrenin. Eğer ki savunma öğrenmezseniz düşman sizin savunma alanınıza girer ve çakar. Yarahi kalkan. Bir kalkan gibi kendini sen de savun. Öyle bir vur ki düşmanların neye bulaştığını anlasın. Ya o hareketi yapmayın işte oğlum. Bizi bozuyor, bizi kancık gibi gösteriyor hareket ha. Bunu amına koyayım. Ha ha ha.
Bana Keloğlan derler.
<laughs> O duruş kaç kuruş lan? Bugün arkadaşlar finale özel öyle bir gladyatör alacağım ki en pahalısı. Normalde arkadaşlar en ucuzunu alırdık. Nerede bir çürük, nerede bir hasta amına koyayım, ciğeri zedelenmiş herif varsa hepsini ben gladyatör olarak alıyordum. Ama yorumlarda çokça gördüm abi bu sefer kaliteli sağlam adam al, malı çavuşu elle ele al demiştiniz bana. Ben dedim tamam, sizin için bu sefer en pahalısını alacağım. Merhaba. İşler nasıl gidiyor ha?
Ben orospu çocuğuyum.
Sende o kadar pahalı köleler yokmuş. Bir de buna bakalım. bin T L, iki yüz, bin dokuz yüz. Uf, en pahalı köle. Gel buraya. İlk defa bir köleye bu kadar para ödüyorum. Hele gel hele gel, sen o yaranı eleyim. Gel. Reisim, uf, bunun yürüyüşü bile diğerlerine göre bir karizma arkadaşlar. Baksanıza. Reis ya. Ulan askerime bakma. Dabbe gibi tipin var, geliyorsun benim askere sulanıyorsun. Reis arkadaşların yanına git. Hatta sen artık onların komutanısın. Sana özel bir isim koymalıyım onun için. Gel hele önce bir buraya. Oh Macarena. Şimdi arkadaşlar gladyatörümün ismi onunla özdeşleşmeli. Yani pahalı olan bir şeyin ismini koymalıyım. Benim aklıma şey geliyor. Euro. Siki Euro. <laughs> İsmin havalı oldu arkadaşlar. Euro Siki Euro. <laughs> Adamı Siki Euro.
Ne kadar komik.
Bugün arkadaşlar kendi gladyatörüme balta alacağım. Çünkü bu öbürlerinden farklı. Daha pahalı olduğu için arkadaşlar. Kılıç değil de balta kullanıyor. Balta erkeği. Bir tane seçelim böyle pahalısından. Çekil bayan, beni nereye götürüyorsun? Ha çok istekliysen beni şuraya atabilirsin. Ama şu an iş üstündeyim. Yani işim var demek istiyorum. Ya siktirin gidin de bir balta seçelim ya. Bu ne arkadaşlar? Bu kazma kürek bundan olmaz. Basit hummer yazıyor.
Lumberix Axe. Ah, bu da odun keser. Bu ne lan? Double Beat Axe. Çift başlı ejderha baltası. Hemen bunu satın alalım. Burada da şey varmış arkadaşlar. Bir tane takoz. Bunu da kullanabiliyor ben yeni gladyatör. Bir siktir gider misiniz dayı? Gladyatör armor. Ver bunu bana. Teşekkür ederim, zırhımız doldu. Bir kolumuz eksik. Kolumuz var, kolluğumuz eksik. Hayır, konuşamıyorum. Şimdi merhaba Sikiru. Sana harika kıyafetler almışım. Bir bakalım üstünde nasıl duracak. İlk önce şu baltayı giy. Uf, sese bak. Balta sesi. Kıyafet sesi.
Bu kaşarın sesi.
Ta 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 tam. Oha lan. Ya gerçi aslında o kadar abarttırdım. O kadar güzel durmadı ama bence arkadaşlar çok güçlü oldu. Şunu var ya, kazanamayacağı savaş yok şu an ha. Çift başlı balta. Önümüzdeki turnuvaya üç gün var. Turnuva çok zor olacak arkadaşlar. Ona göre hazırlan. Vur. Üf. Oha. Er. Merhaba reis. Benim tipsiz gladyatörün tamamen yüzü kapanacak. Çünkü onun yarrak gibi suratı var da düşmana cesaret geliyor. Şu dikenli Black Helmet baya güzel bir şeye benziyor. Onu aldım arkadaşlar. Gladyatörümü böyle biraz korkutucu göstermeye çalışıyorum. Baltası filan arkadaşlar, zırhı güzel olabilir ama içten tırsağın teki. Şu kaskı da bir taksan hazır. Evet, bir de ayakkabı. Oo, şimdi oldu işte bak. Biraz cesur bir şeye benzedi. Özellikle o dikenli kasktan sonra hiç kimse sana kafa atmaya cesaret edemez aslanım. Vay be, bugünlere böyle kolay gelmedik. Amcayı kaybettik, kayınvalideyi kaydettik. Kaydettik mi? Seni tarım ve su işlerine mi kaydettik? Derken en sonunda efsanevi bir gladyatörümüz oldu. Bu hepimizin intikamını alacak ve asla, gerçekten bunun asla devrileceğine inanmıyorum arkadaşlar. Diğerleri gibi değil, çok farklı. Bu adamın her şeyi değişmiş, bir yürüyüşü değişmemiş. Bir gün daha uyuyalım. Hızlı hızlı o günün, o savaş gününün gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Hiçbir şey umurumda değil artık, anlıyor musunuz? Amca çalış, büyük baba çalış. Sen olmasan kim bizim eve ekmek getirecek? Oğul çalış, aman oğlu para ver. kırk altınını da bana ver. Hanım da çalışamıyor. Ulan hanımın sağlığı yüzde bir kalmış. Hanım burada bekle, ben sana ilaç getireceğim, dur. Lan yüz otuz altınım var. Koş koş koş. <laughs> Anan ölüyor. Orospu çocuğu, sen öyle böyle mutlu mutlu dur. Hemen ben hanıma şey götürmem lazım. Ya ver çabuk mağara adamı, çabuk bana şu şenegal aşısını ver, çekilin önümden. Çekilin, hanıma basmaya gidiyorum. Aşıyı yani. Umarım yetişebilirim arkadaşlar. Sağlık seviyesi yüzde bir kalmış. Nasıl fark etmedim ya. Koş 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 koş. Hay kalbime iniyordu hala hayatta ya. Hanım hanım dur, panik olacağım. Al! Al! Oo.
Uf, son anda yetiştim be güzelim. on altınım kaldı ama sonuçta seni hayatta tuttum. Koş aslanım koş. Sanki tüm gün yaz sıcağında oruç tutmuşsun da iftara iki dakika kalmış gibi koş aslanım. Koş! Bir gün bir aslan bir geyiği kovalamış ama yakalayamamış. Geyiğe demişler aslanda nasıl kaçtın? Demiş ben hızlı değildim. Aslan çok yavaştı. İşte sen o aslansın, çok yavaşsın. Sana motive vermekten ebem sikildi, siktir git lan. Sanki rehber hocasıyım ya üf. Bu arada ben bu tuvaleti boşuna mı hizmetlerine koydum? Demek ki zaten bunların doğaya sıçmak işlerine geliyor, keyifleniyorlar. Bak hele. Su dağıtmayı bilmiyorlar be. Büyük baba. Aynı ejderha gibi kokuyorsun yemin ederim be. Ulan ne ki ses çıkarmıyoruz ya. Biraz üstüne alın ha. Hanım. Hiç yorulmadığın için bu aralar zaten senin terin bile gül kokuyordur. Yine de yani biraz daha güzel kokabilirsin. Yarın büyük gün. Kral artık dinlenme vaktin geldi. Şimdi uyuyalım. Bugün işte arenaya çıkacağız. Sen bugünkü turnuvayı kazandıktan sonra eski günlerdeki gibi zengin olabileceğiz. Sağlık kontrollerini yapalım arkadaşlar, öyle arenaya vereceğim. Göt kılları yerinde gibi duruyor. Ayakları on numara nasır tutmuş bir erkeğinki zaten böyle olmalı. Ağız kokusunu şu demirliğin arasından bile alıyorum. Tam bir gladyatör nefesi. Son olarak iksir basıyorum arkadaşlar. Bu iksiri geçen sefer basamamıştım. Bilmiyorum niye olmamıştı. Kabul etmemiş galiba. Haydi be aslanım, çok ümitliyim lan senden. iki bin dolar verdim ben senin sadece kendine. Üstlerini başlarını saymıyorum bile. Heyt be. Bar. Bar. Öğrettim.
Yeah!
Ananı sikeceğim diyor sana. Bak senin ananı sikeceğim diyor. Hiç gelme. Baltayı savur lan hadi, baltanın gücünü göster. Aslanım benim. Yerle yeksan et bu piçi. Korku yok, korku yok. Öf! Batır! Vur! Hadi lan! İntikam için vur lan! Vur! Oo! Reis! Çılgın çılgın vuruşlar. Çılgın çılgın vuruşunu yap. Helal olsun lan! İlkini aldı. Bunda kalkan yok. Kılıçla. Aynen vur lan! Balta var lan, o balta bende olsa var ya. Helal olsun sana aslanım. Bunu da aldık. Sana kritik basıyorum. Hadi. Son bu kaldı. Alırsın. Bir tane vursan alıyorsun lan. Savaşı kazanıyoruz lan. Helal be. Efsanevi gladyatör lan.
Yeah!
Zafer sesi.
Kaşarın sesi.
Korkudan ödüm bokuma karıştı lan. Ne oldu bahisçi? Ananı ortaya koydun tutmadı mı? Yoksa ananın çok mu geliş bir deliği vardı? Kendini ne zaman satacaksın? Ucuz malın alıcısı çok olur. Kendi satılığa çıkardığında ilk ben sana uğrayacağım. Üstümden bir ton yük kalktı gibi hissediyorum be. Bugünü de hemen yatarak geçirelim arkadaşlar.
Sabah olsun hayır olsun. Dün ne büyük bir zafer kazandık. Bunun hatırına Ludus komutanı senden şey istiyorum. Tahta kuklamızı yükseltelim. Evet, artık daha kaliteli bir kuklamız var. Bunu da yükselt. Ya bu pezevenk de baş artıyor sadece. İşe siktir git lan. Getirdin de günde on altındır ha. Yarardan çok zararı var. Gözden çıkaracağım en son seni. Seni gidi topa. Yüksek teknolojili spor salonumuz var artık. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar her vurduğunda daha fazla gücü olacak. Oğlumun sağlık durumu hiç iyi değil arkadaşlar. Ama ilaç vermek de içimden gelmiyor. Çünkü günde bana on altın kazandırıyor, yüz yirmi altın götürüyor. En demem o ki Allah yardımcın olsun oğlum. Bundan sonra bir baban yok.
Benim senin gibi bir çocuğum yok.
Artık benim himayem altında değilsin. Sen artık reşit oldun. İstediğin yere gitti. İstersen bar sokağına bile gitsen benim sesim çıkmaz. Artık kendi hayatını yaşa yani. on sekizini de geçtin, aynen aynen. Yaşını yükselttik bu piçin. Geldi geldi benim hanımın önünde sıçtı. Ya hadi gel benim önümde sıç. Bana hakaret et, küfür et. Ya kim? Sen benim hanımıma nasıl böyle bir saygısızlıkta bulunuyorsun? Orospu çocuğu! Kafanı mı keseyim senin ha? He? Hanım kusura bakma böyle bir terbiyesizlikte bulunduğu için onu sertçe uyardım. Hiç kimse benim hanımımın önünde sıçamaz ulan. Ceza olarak sana diyorum ki dört saat daha savunma çalış. Üzgün kukla. Bunu dövüyorlar sabah akşam. Bakın arkadaşlar, ejderhalı kukla. Buna her vurduğunda arkadaşlar beş puan kazanıyor. Defansı daha hızlı artacak bu sayede. Reis ya, her şeyimizi efsane yaptık. Ondan sonra bu da zincirli fantazi kukla. Ananı sikim senin, öyle mi sıçılır? Uyu, uyu, uyu ama bingo. Ne oldu lan? Hanım? Nasıl olur lan? Hanım ölemez lan. <laughs> Hanım. Daha dün sağlığın yüzde yirmi beşti. Nasıl bu kadar çabuk bitti lan? <laughs> Hanım şakanın sırası değil ha. Ya da benle yatmadın. Nasıl yerde böyle yatıyorsun lan? Hayır hayır. Ya bu kadın nasıl bu kadar çabuk öldü bir günde? Ulan o orospu çocuğu dün benim karının önünde sıçtı. Acaba onun kokusu mu böyle çabuk etkiledi bir öldü? Vay be hanım, ne yiğit kadındın lan. Yeminime beni üzdün ha, hiç yalan yok. Ulan üzdün lan. Sana daha fazla böyle bakamayacağım. Onu aldattığım için şu an öyle büyük bir vicdan azabı çekiyorum ki arkadaşlar. Lan oğul, sana kötü bir haberim var. Bana bak hele. Hey. Buna niye tıklayamıyorum arkadaşlar? Nasıl ölmüş amına koyayım, bu ayakta değil mi?
Ya oğul nasıl ölüyor amına siktiğim, ayakta duruyor lan. Lan ben kafayı yetireceğim, halüsinasyon mu görüyorum? Bildiğin dans ediyor amın çocuğu. Hareket ediyor. Ama üstüne tıklayınca da ölmüş diyor. Lan siktiri git lan. Geber lan sen de amına koyayım. Hanım gittikten ne oluyor satıcı? Ulan bir dur üzüntümüzü yaşayalım, bizi ayakta götürüyorsunuz. Hanım öldükten sonra arkadaşlar bu da ölmüş ama bu ayakta ölmüş. Bir değişik ölmüş yani. Aklıma bir film sahnesi geldi. Ben yıkılmam.
Asla yıkılmam.
Ölürüm.
Aç kalırım.
Ama asla yıkılmam. Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Bok kokusunun vuruşuyla baydı ömrüm, söndü gülüm. Bari bunun da cenazesini yıkayalım. Önce bir bakı. Hanımım be, yatışı bile bir karizma. Seni bir gün şu yatağa öyle yatıramadım ya, yanarım ona yanarım. He ya. Aslında ben kayınvalideyi kaybettikten sonra arkadaşlar daha hayvan alıp bakamadım. Çünkü bakacak kimse yoktu. Hayvan alamayınca hanıma ürün sattıramadım. Bu sefer hanım öldü. Hanım ölünce oğlan da öldü. Öldü gülüm öldü. Vay be kral, ailemden geriye bir sen kaldın. O yüzden sana çok iyi bakacağım. Aşını da düzenli olarak yapacağım. Fazla kazandırıyorsun sen çünkü. Senin verdiğin para helal para. Oo, bizim oğlanın cenazesi de buraya gelmiş be. Oğlum bunun gözlerine ne olmuş amına koyayım? Flütü nerede? Flütü de böyle üstüne koysaydık hat... Lan bakamayacağım lan. Hanım öldü, oğul öldü. Ben aileme bakamadım. Rızklarını gittim eskortlara verdim. İlaç alamadım. Ben aileme bakamadım. Oğlum benim be, yetenekli oğlum. O flüt sana, ben baban sana bir piyano alamadı, o da benim ayıbım olsun. Hep böyle zurna çaldı. Hiç unutmuyorum, bir gün baba bana balık tutmayı öğret demişti. Ben de sinirliydim. Bardan yeni gelmiştim. Çekil ulan diye bir tane koydum. O günü hiç unutmuyorum, yüzü çok kızarmıştı. O günden sonra bana baba dememeye başlamıştı. Canım oğlum. Bu büyük arkadaşlar, bak işaretinden de belli, baya büyük bir turnuva. Bunu da atlattıktan sonra arkadaşlar bu bölümü bitireceğim oyunu. Yatalım, yarın birkaç alışveriş de yapıp bir şey yapacağız yani. Reis her şeyin tamam. Son olarak şu pahalı başlığı da tak. Takla. Evet. Karşınızda arkadaşlar neredeyse her şeyin en iyisini aldım. Baltalı gladyatörüm. Yüzü bile görünmüyor amına koyayım. Şu zırha baksana. Şuna bak. <laughs> Süngüye bak. Bu düşmanı korkuda öldürür. Her şeyin en iyisini giydirdikten sonra savaşımız başlasın. Hadi be. Son turnuva lan. Hadi aslanım. Çık. Oha lan, boyu uzamış amına koyayım zırhları taktıktan sonra. Bağır. Ay! Başım ağrıdı. O kadar ki pis bağırıyor. Efsanevi zırhı taktık tabii amına koyayım, bağırışa gel. Vur lan. Bunu çok rahat almanı bekliyorum reis. Bir, iki. Oha lan, buna ne olmuş böyle?
Oha! Ulan adamları bu tekmeyle öldürüyor lan. Oo! Vurduğunu deviriyordu. Ananı sikeyim, tekmeyle öldürdü. Sadece bir tekmeyle adamı öldürdü ha. Lan bu ne olmuş lan böyle bu? Lan bu ne olmuş be böyle? Sonunda arkadaşlar finale layık bir gladyatörümüz var. Herkese intikamını aldık. Bundan sonraki hiçbir savaşı da kaybetmeyeceğime eminim. Çünkü tekmeyle adam öldürüyor. Aile üyelerini de kaybettik yani. <laughs> Çok mutsuzum. Bir sürü de birikmiş param var, ne yapayım bilmiyorum. Lan ben bu finali böyle depresyonlu bir şekilde bitirmek istemiyorum ya. Ben bildiğim bir mekan var arkadaşlar. Stres atmak için. Zerre bir şey hissetmiyorum ki, ben karımı kaybetmişim. Aklım onda. Ruhum sende olabilir. Sıradaki. Çabuk gel, öpücük atma lan. Hızımı alamıyorum. Of. Mutlu olamıyorum. Hayır, bu yatağın sallanması umurumda bile değil ya. Benim aklım onda lan. Çık git. Başka kimse yok mu? Yok mu? Sen gel. Sırayla bir sana bir ona, bir sana bir ona. Hı hı, tabi tabi kesin de öyledir ya. Git lan git. Git. Parayla siz benimle birliktesiniz. Ama karım beni sevdiği için benleydi. Yok. Yok. Artık benim çavuş sanki lanetlenmiş gibi. Çabuk sen gel hele bir, bir de seni deneyelim. Hadi şov yapmayın lan. İşinizi yapın. Bakayım. Yok yok, hafif bir kıpırdanma olsa da hayır, gene de hissetmiyorum, eskisi gibi değilim arkadaşlar. Hayır, artık beni hiçbir şey mutlu etmiyor. Fazla param olabilir, kariyerimin zirvesinde olabilirim ama hanım ve çocuğu kaybettikten sonra arkadaşlar kendime bir türlü gelemedim. Her şeye sahibim ama aslında hiçbir şeye sahip değilim. Para neye yarar harcayacak kimse olmadıktan sonra? Yani ailemle harcayamadıktan sonra ben parayı ne yapayım? Ben karımı en lüks mekanlara götüremedikten sonra, oğluma en güzel piyanoyu almadıktan sonra parayı ne yapayım? Finali anladınız mı ama size saktan bir ders vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Ludus'un bu bölüm sonuna geldik. Ben bu görüntüye daha fazla katlanamıyorum arkadaşlar. Like atıp abone olursanız sevinirim. Başka serilerde görüşmek üzere.